Fazla maksimumdan çıkayım dört tane belli ama beş tane de oyuncu satıyor.
Evet evet.
Bize geliyor. Avrupa'nın farklı yerlerine, ülkelerine gidiyorlar. Şimdi benim anlatmak mesela şu anda sosyal medyada da e, Galatasaray'da konuşuluyor. Roman Murtano.
Hı hı.
Bak Aykut beni, Aykut beni çok iyi bilir.
Morutan.
Ben buralarda da nerede kolay kolay bir oyuncu için o kelimeyi kullanmam. Ülke olarak biz Karpatların Maradona'sını Hacı'yı izledik. Bu da Karpatların Messi'si. Eğer Galatasaray buna yatırım yaparsa paraya yatırım yapıyorsun. Evet, rakam yüksek.
Kaç para?
yedi ile on arasında bir rakam.
Yüksek yüksek.
Ama bak Bruma'ya verdin, patladın. Emre Bor'a verdin, nelere patladın? Onyekuru'yu iki kere, üç kere, beş kere. Bu bunların hepsini katlayan bir oyuncu. Öyle böyle bir oyuncu değil. Bakın ben kolay kolay bir oyuncu için konuşmam bunları. Mesela altı buçuk oraya vereceğin önce bunu bitirseydin. Keşke bunu bitirselerdi. Altı buçukluk alana çıktığında mıydı?
Çikildağ hocam.
Çok fazla yukarı çıkaralım, ne çok aşağıda, orta seviyelerde. Çünkü hani söyleniyor dört beş seneden beri, sen dört beş seneden bir oyuncuyu izlemek de bu şekilde olmuyor. Alırsın, önceden alırsın. Yani dört beş sene izleyeyim ondan sonra karar verin. Bu sene altı buçuğa gelmiş değil öyle şekilde. Tekrar söylüyorum. Eğer Montano'yu bitirirse Galatasaray, emin olun para alıyorsun. Para. Resmen paraya yatırım yapıyor. Mükemmel bir oyuncu.
Bak şimdi şeyi de aldılar Berkan. Alanya'dan.
O da bak, o da farklı bir oyuncu. O da bir farklı oyuncu. Şimdi onu biz tekrar söylüyorum. Hani diyorlar ki neden önceden e, olmadı etmedi. Al abi al. Al sen onu ver. Alanya'yı sen kiraya ver. Veyahut da Karagümrük'e ver. Oynasın çocuk orada ondan sonra. Adamın fundamentali, futbol fundamentali çok iyi. E sen onu üç yüz lira, iki yüz lira niye almıyorsun da gidiyorsun şimdi üç lira veriyorsun. Ama neden? Önünde oynuyorlar. Önünde görüyorsun onu. Aa diyorsun bu adam topçuymuş. Bunu alalım. Abi o vakitler işte keşfetmek lazım. üç milyonu ben niye Galatasaray'ın kasasında kalsın, üç milyonu farklı bir yere kullan.
Zaten hocam mesele hep diyoruz ya, Boupendza'yı sekiz milyon euroya Hatay'dan almak mesele değil ki. üç yüz bin euroya dört yüz bin euroyken bulmak. Sörloth'u bir milyon euroyken Trabzonspor'un getirdiği gibi yapabilmek.
Mesela bak orada bir orta sahada Traore var. O da doksan beşti mi ne? Evet. Hatay'da. Oralarda çok zorluklar çekiyorsun, bulamıyorsun oyunu iki yönlü oynan. Enteresan bir oyuncu. Evet. Şimdi oralarda geldiği zaman sen onları gördüğün zaman talip olmaya çalışıyorsun.
Aranınca bulunuyor hocam ya.
E onlar yapıyorlar işte şeyde mesela e, geçenlerde de söyledim. Burada da bir, bir yerde de söyledim. Bir canlı e, bağlantıda Ren mesela. Ren'den al. Abi Ren'de manyak oyuncular var ya, takip etsinler. Kulüplerimiz takip etsin. Oradan kolay da oyuncu çıkartamazsın. Minimum beşten başlar. İşte Rondon var. Adam sağ bek. E, Fransa milli takımına en başta yazılacaklar da iki bin ikiliden bahsediyor. Fiyatı şu anda yedi milyon. E, bir tane daha var orada. Angolalı. Hemen kaptılar Fransa milli takımlarında iki bin ikili elli milyon euro.
Ben aldığım zaman onu işte on beş yaşında falan keşfedersem o işi bitirmeye çalışır, ailesinin ailesine getirir. Ama burada da soru işareti ne olacak? Biz ona ne katkı vereceğiz? Ne kadar o katkıyı sağlayacağız? Onun gelişmesi için neler sunacağız? Orada sıkıntılarımız var.
Bir de hocam şimdi bu oyuncuları kurarken, bu takımları yaparken e, şimdi üç yıllık plan denince akla şu şey geliyor. Yani daha böyle aç, e, düşük maliyetli, iyi oyunculardan kurulu bir takımı beraber büyüyerek gibi, değil mi?
Düşük değil.
İlk akla o geliyor. Şimdi niye üç yıllık plan isteniyor, süre isteniyor? Ekonomik olarak da sıkıntılar var. Yeni bir takım, yeni bir oluşum, yeni bir şeyle gidecek. Ama şimdi altı buçuk oraya, yedi oraya, üç oraya falan verdiğimiz zaman o zaman beklenti de üç yılın dışında daha kısa vadede insan e, bundan bir sonuç bekliyor ister istemez.
Bazı oyuncularda bak gençler vardır mesela, bazı oyuncular vardır. Onlara beşin üzerine falan maliyetleri olur. Ama onun bellidir sana ne getireceği. Yani kuru kuruya at, atış yapmazsın. Onu zaman ama çok takip etmişsindir. Mesela bak Morutan'ı bu tarzda bir şey. doksan dokuz doğumlu. Eğer ellerini çabuk da, çünkü Avrupa'dan çok talipleri var. Eğer Galatasaray oradaki Romanya'daki ilişkilerini iyi kullanıp da getirirlerse, bak tekrar söylüyorum, bırak öbür yapılan transferleri. Onların hepsini bir tarafa. Bu var ya, bu Galatasaray tarafta Türkiye Türkiye ayağa kaldır. Öyle bir oyuncu bu. İnşallah, inşallah böyle oyuncuya ki bize hep yutturdular. Ronaldo'nun şeyi geliyor dediler. Veliahtı dediler. Bilmem ne. Adamlar nerede oynadığını bulamıyorsun.
Yeni Litmanen falan.
Nerede? Yok. Yoklar piyasada olmayacaklarını biz çok söyledik o dönemler.
<laughs>
Yazık dedik bunlar. Olmaz çünkü kimsenin haberi yokken biz onları Estonya'da izliyorduk. Daha Türkiye'ye gelmeden evvel izliyorduk onları. Ama geçti onlar, bitti. Bu adam var ya, tekrar söylüyorum. Ben kolay kolay Aykut bile hiçbir zaman için böyle bir vurgu yapmamışımdır. Yapmam da. Çok ince de dokarım. Nereye gideceğini, nerede çıkacağını, nasıl olacağını çok e, incelerim. Bu felaket bir şey.
E tabi bunları bir de vitrine, sahneye çıkarmak lazım.
Felaket bir şey.
Çünkü bunları
Ya bir şey e, Ömer Bayram on iki pas hatası yapmış ya.
Ya normal. Normal Aykut.
yani
Şimdi bir dostum yazdı.
Normal yani, normal.
E, on
Şimdi Arnold'e gelecek, onu
ne oynuyor
iki pas
seyredeceksin orada.
Ömer Bayram?
hatası hocam.
Efendim?
Sol bek işte.
Sol bek.
E, sol bek.
Ömer Bayram'la ne zaman sözleşme yenilendi? Yeni. Şeyle Emre Taşdemir'le ne zaman yenilendi? Yeni.
Şimdi gene beni söyleteceksin, Süleyman Luş'u getireceksin konuyu.
Ya şimdi bir, bir dakika yani
Yani Ömer Bayram'ın on iki pas hatası yapması dehşet bir şey.
E, ya, ya, ya,
Çünkü çok ender rastlanan bir şey hocam yani.
ama işte bilinen oyuncu, şimdi biz bunu kalkıp da hani hani derler ya biraz evvel sen de söyledin, torbadan ta, şey çıkartmıyorsun yani, tavşan mavşan bir şey çıkartmıyorsun.
Ömer Bayram.
Ömer'in belli.
evet.
Senin Şimdi Arnold geldiği zaman zaten onların ikisini de atacaksın kenara. Onlar kenarda oynayacaklar.
Evet.
Onu bak hiç konuşmuyoruz. O topçu, o belli. Yani onun bir vizyonu olan bir oyuncu. Onu söylemeye gerek yok. Adam üst seviyelerde oynamış bir adam. Senelerden beri e, Crystal Palace İngiltere'nin o dinamik futbolunu ezberlemiş birisinden konuşuyor. Onu bırak. Çok iyi bir transfer. Bizim standartlarımıza göre. Ama onda Allah göstermesin bir sakatlık olduğu zaman bu sefer yine bunların ikisine kalıyorsun.
Bir de hocam bu tabloda evet Ömer'in belli bir seviyesi, belli bir kapasitesi var. Uçup kaçmaz size Ömer. Asıl işte üç yüz bin beş yüz bine oynayan Ömer'in potansiyeli değil. Onun zaten yapacağı belli. Asıl ben beş milyon euro verdiğim adamdan verim alamıyorsam problem oradadır. dört milyon euro verdiğim adamdan alamıyorsam üç buçuk milyon euro ver, beklentim benim ondan. Ömer oranın askeridir. Birkaç tane serpiştirirsin e, araya ama seni hedefe götüren, Galatasaray'ı hedefe götüren bu bahsettiğimiz oyunculardır. Şimdi onlardan hiçbir verim alamıyorum ki ben Ömer'in on iki pasına ya da gelen alınan skoru Ömer'in üzerine yıkayayım. Yani o zaman kulübede oturan adama derim Ömer'den sekiz kat fazla para alıyorsun.
Golü seyrediyoruz şimdi.
Neredesin kardeşim sen dersin.
Hocam Muslera ne yapsın burada?
Muslera yumruklamış orada.
İşte
Bak
Yani
tutmadı diye eleştiri yapılmış oraya.
tekrardan bakalım. Evet, e, geri dönerken Marcao'ya mı çarpıyor? Evet.
Marcao evet.
ha, çıkıp iki elle topu, ha, evet, ele. Bak ha.
Muslera diyor tut diyor hoca.
Evet, eli tutsana diyor.
Topu tut diyor da hoca.
Ya burada e...
Ha, bu reaksiyonluk mesela abi çok, orası çok enteresan bir bölge. Kalecilerin olduğu yer. Ama e, sen de biraz evvel söyledin ya, devamlı devamlı bu hataları olursa yarın öbür gün e, geçmişin hiç aranmaz yani.
Evet.
Şu andaki konuşulur. Onu diyorduk mesela, geçenlerde de burada konuştuk. Ben tekrardan üzerine basıyorum. Bilmiyorum, o, o kararı hoca daha iyi veriyor. Oradaki teknik heyet daha iyi veriyor. Raporlar daha farklıdır ama kırkın üzerinde milli olmuş senin sol bekin varken iki bin ikili mi iki bin üçlü mü o civarda bir şey. Senin takım kaptanlığını yapmış bütün kategorilerinde. Milli takımlarda oynamış, tekrar söylüyorum. Ee, şeyin Beşiktaş Rıdvan'ın Rıdvan onun yedeği olmuş.
Diagne giriyor hocam.
O çocuk gönderdiler. Emre ile imza atıyorsun, mukavele imzası söyledi. Onun ne şeyi var? Yani bu kadar mı kötü bu oyuncu? Bandırmaya kiralık veriyorsun. Tut, senin evladın senden çıkmış, yetişmiş. Tabii biz buradan sadece konuşuyoruz. İçeride neler var, neler yok bilmiyoruz.
Tabii bilmiyorum.
Babel giriyor.
Yani Diagne tam da söylediğim e, ilk bölümde söylediğim